Fikir Turu'nun 13 Mart 2025 tarihli Gümüş Yeni Altın mı? Gümüşün yatırım dünyasına parlak geri dönüşü başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan The Economist, özetleyerek çeviren Caner Köseler, seslendiren Nalan Güreş Demirel. Bugüne kadar gümüş daha parlak muadili olan altın karşısında ikinci planda kalmıştı ve genellikle fakir adamın altını ya da şeytanın metali olarak görülüyordu. Ancak küresel piyasalar çalkantılı hale geldikçe bir zamanlar göz ardı edilen bu varlık yeniden gündeme geliyor. Güvenli liman niteliğindeki varlıklara artan talep ve özellikle güneş panelleri üretiminde olmak üzere artan endüstriyel kullanımın etkisiyle gümüşün fiyatı yükseldi ve neredeyse altının sağladığı kazançlara ulaştı. Gümüş yatırımlarının güçlü getirileri beraberinde getirmesi ve merkez bankalarının dikkatini çekmeye başlamasıyla gümüş gölgelerden çıkıp ana akımın bir parçası haline geliyor. The Economist dergisinde yayınlanan bir makale, gümüşün bu çalkantılı dönemde nasıl cazip bir yatırım aracı haline geldiğini ele alıyor. Yazıdan öne çıkan bazı kısımları paylaşıyoruz. Altına yatırım yapmak için mükemmel bir zaman. Yakın bir zamana kadar yatırım konferanslarında altının iyi bir yatırım aracı olduğunu savunmak insanları sizden uzaklaştırırdı. Altına yatırım yapan kimseler kendi elektrik jeneratörüne, yağınla su arıtma tabletlerine ve birkaç yıl yetecek kadar konserve gıdaya sahip kimseler olarak görülüyordu. Şu ansa kurnaz yatırımcılar olarak biliniyorlar. 2023'ün başından bu yana bu parlak varlığın fiyatı dolar cinsinden yaklaşık %60 arttı. Bu çalkantılı birkaç haftanın ardından Amerika'nın S&P 500'ü de dahil olmak üzere dünyanın önde gelen hisse senedi endekslerindeki artıştan daha fazla. Yine de haklı olmanın verdiği o tatlı hissiyatı bir başka değerli metalin hayranları yaşıyor. Altın meraklıları bile gümüşe olan ateşli ilgiyi biraz tuhaf bulma eğiliminde. Tüccarlar için gümüş, fakir adamın altını ya da şeytanın metalidir. Yıllar boyunca bu lakaplar gümüşün cansız getirileri ve fiyatının yol boyunca aldığı dalgalı seyir nedeniyle haklı çıktı. Şeytanın metali hala yüreği zayıf olanlar için değil. Ancak geçtiğimiz yıl neredeyse altına ayak uydurdu ve son 5 yılda ondan daha iyi performans gösterdi. Mantığa göre gümüşün fiyatı da altına benzer şekilde hareket etmelidir. Gümüş de altın gibi nadir, güzel görünen ve atıl bir metaldir ve bu nedenle binlerce yıldır mücevher ve sikke yapımında kullanılır. Uzun süre değerini koruyabilmesi, yatırımcıların endişeli olduğu zamanlarda ona güvenli liman cazibesi kazandırır. Tıpkı altın gibi yeryüzünde değişmeyen gümüş miktarı da onu enflasyona karşı dirençli hale getirir. Elbette bu iki değerli metalin son dönemdeki yükselişi, yatırımcıların jeopolitik kaos ve sürekli yükselen fiyatlar karşısında endişelenmesiyle gerçekleşti. Bu sayede altın ve gümüş gelir getirmedikleri için reel faiz oranları yükseldiğinde fiyatlarının düşmesi ve reel faiz oranları düştüğünde de fiyatlarının yükselmesi gibi genel bir eğilimin üstesinden geldiler.
Bu kadar teori yeter. Pratikte farklı seviyelerdeki maden arzı ve endüstriyel talep gümüş altın fiyat oranının sürekli değişmesine neden oluyor. Uzun vadede bu durum gümüş severler için onlarca yıllık hayal kırıklığına yol açmaktaydı. 1970'lerin çoğunda bir altın almak için 30 ila 40 ons gümüş satmanız gerekirdi. Bugün bu rakam 90'a yaklaştı. Spekülatörler de şeytanın metali yüzünden zarar gördü. 2007-2009 küresel mali krizinden sonra endüstriyel talebin azalması ve güvenli liman niteliğindeki varlıkların ön plana çıkması gümüşün fiyatının her zamankinden daha fazla tüccarların keyfine bağlı olduğu anlamına geliyordu. Sonuç olarak gümüş altın fiyat oranı yıllarca altın fiyatına paralel olarak hareket etti. Gümüş üzerine yapılan bir yatırım, altın üzerine yapılan güçlendirilmiş bir yatırıma dönüştü. İki değerli metal arasındaki ilişki bu tür bir kaldırgaç elde etmek için genellikle marj kredisi ödemek zorunda olan hedge fonların çok sevdiği bir ilişkiydi. Bu ilişki 2010'lu yılların sonuna doğru bozuldu ve gümüş yatırımcıların gözünden aniden düştüğü için buna güvenen tüccarların zarar etmesine neden oldu. Gümüş bugünlerde tekrar moda oldu. Merkez bankaları yıllarca altın rezervlerini arttırmakla uğraştı. Eylül ayında bir Rus haber ajansı olan Interfax, Rus hükümetinin de yakında gümüş satın almaya başlayacağını bildirdi. Geçen yıl bireylerin emtia satın almak için kullandıkları gümüş borsa yatırım fonlarına 2021'den bu yana ilk kez net giriş oldu. Bu yıl New York'taki tüccarlar bu tür ithalatların gelecekte gümrük vergileriyle karşılaşabileceği korkusuyla Londra'daki altın kasalarını boşaltıyor. Gümüşü ise daha da hızlı bir şekilde kapışıyorlar. Öyle ki transatlantik fiyat farkı ticari uçuşlara külçe külçe gümüş yüklemeyi makul kılıyor. Dahası arz ve talep arasındaki uçurumun giderek büyümesi bu çılgınlığı devam ettirecek gibi görünüyor. Bir araştırma kuruluşu olan Silver Institute'ye göre maden üretimi ve geri dönüşümden kaynaklanan yıllık gümüş arzı son 10 yılda biraz daraldı. Aynı dönemde büyük ölçüde gümüşün güneş panellerinde kullanılması nedeniyle endüstriyel talep %50'den fazla arttı. Büyük miktarlarda bu panelleri üreten Çin'in gümüş ithalatı da arttı. Maden kapasitesi hızlı bir şekilde genişletilemediğinden bu dengesizlik gümüş fiyatını bir süre daha yükseltmeye devam edecektir. Dünya daha çalkantılı bir yer haline geldikçe yatırımcıların güvenli liman niteliğindeki varlıklara olan talebinin yakın zamanda azalacağını düşünmek zor. Bu arada hükümetlerin Sem amcanın ulaşamayacağı yerlerde değer saklama yönündeki eğilimleri de artıyor. Merkez bankalarının son zamanlarda bu kadar çok altın satın almasının büyük bir nedeni de budur. Bazıları Donald Trump'la birlikte rezervlerine kripto para birimlerini de dahil etmek isteyebilir. Ancak bu işi görebilecek başka bir değerli metal daha var. Gümüş yatırımcıları için tekrar sahalara dönme vakti geldi. The Economist dergisinde yayınlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan metnin orijinaline fikirturu.com'daki linkten ulaşabilirsiniz.